Sizlerle beraber araba oyunu oynuyoruz. Hadi bakalım. Uhu. Oha. Uhu. Şimdi uçma zamanı. Uhu. Bir, iki, üç. Woohoo! Arkadaşlar, ne oldu lan? Heh. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Woohoo! Çu! Çu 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 çu. Çu. Woohoo! Her şeyi kırıp döktüm. Uçak yeri nerede? Uçak yerine gideceğim. Ne oluyor ikide bir böyle ya? Heh. Hop. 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 Tamir et. Galeri. Ne oldu? Reklam çıktı. Keseyim videoya. Modifiyeciye girelim hemen. Para yok ama. Vaa! Ben geldim.
Bizim kaç liramız var? Pembe mi yapayım? Yeşil güzel gözüküyor. Siyah. Bence en iyi şey olur. Mor. Aldım moru. Şimdi bir tane şey alabiliyoruz zaten. Niye? Hepsi de aynı fiyat, güzelmiş. Hop. Haydi sürelim. Çıkalım. Çok hızlı gidiyorum. Çok hızlı gidiyorum. Hoa. Çok hızlı araba. Uhu. Uçak nerede, hemen söyleyin. Altın bulundu mu? Altın. Altın, altın. Altın bulmamız lazım. Oyunun sesini kıs. Of. Hemen galeriye. Galeri nerede? Hemen bakalım. Uhu. Her şeyi yıkacağım. Altın.
Altın. Altın bulundu. Gidiyoruz. Burası neresi? Ya reklam çıktı. Arkadaşlar, başka bir oyuna girelim mi? Bence girelim. Videoyu kesmem lazım. Bay bay. Evet arkadaşlar, Shadow Fight 2'yi bilenler bilir. Şimdi bu oyunu oynayacağız. Para biriktirmemiz lazım. Açalım ışığı. Buna girelim. Şimdi bakalım ne olacak. Çat küt pat mı olacak yoksa ezileceğiz mi? 5 saattir bekliyorum, hadi. Hı. 1, 2, 3. Çat. Hop. Ayağından. Aa. Sen bana ne edeceksin? Bu çok basit çünkü silahı yok. Perfect. Üçüncü rounda geldik. Biz gölgeyiz. Hop. Oo, gene perfect aldım. Mis gibi.
Al. Çat, çut, pat. Çat. Şimdi alttan. Ya. Haydi. Arkadaşlar daha ilk baştayım. Oyuna yeni başladım. Hop hop hop. Uy, kafasına geçirdim. Hadi. Hayır. Hadi. Çok az kaldı. 10 roundun bitmesine. Arkadaşlar 2 saniye bekletebilir miyim? Evet arkadaşlar, şimdi korkmama challenge yapıyoruz.
Yeni şeylere ihtiyaç duyuyorsanız kesinlikle bu korkunç, rahatsız edici videolar bu konuda size yardımcı olacaktır. 15 numara. Gece vakti araba kullanırken hayal gücünüzün size oyun oynadığını düşünün. Weird Science tarafından Haziran 2021'de yayınlanan bu korkunç video kullanıcının böyle düşünmesine sebep oldu. Görüntü diğer tarafa geçmek için yolun ortasına atlayan bir yaratığı gösteriyor ki bu hiç hoş değil. Kullanıcının iddiasına göre yoğun bir iş gününün ardından eve doğru gitmekteymiş. Yol üzerinde bu canlı ile karşılaştığında ise ilk başta bunun kendi gördüğü bir hayal olduğunu sanmış. Ta ki evinde araba kamerasını kontrol edene kadar. Ürpertici yaratığın kuyruğu ve kanatlarının olduğu fakat video içinde bunları pek kullanmadığını görüyoruz. Videoyu izleyen insanların birçoğu dev bir yaban arısı gibi göründüğünü düşünürken diğerleri ise yarı peygamber devesi yarı kaplan gibi göründüğünü düşünüyor. Söyleyebileceğim tek şey daha önce hiç görmediğim bir yaratığa benzediğidir.
Değişik.
14 numara. Boober Gel tarafından Reddit alt dizinde yayınlanan ve kapı zili kamerasından alınan görüntülerde yola çıkan bir çift motosikleti görebilirsiniz. Video ilk başta yeterince normaldi. Ta ki sokağın karşısında beliren insan boyutundaki gölge bir figürün kaldırımın bir ucundan diğer ucuna doğru hızla koşarken görünene kadar.
O ne lan?
Bazıları bunun motosikletin peşinde koşan bir çocuk olabileceğini ve kapı zili kamerasının kalitesinin yarım yamalak olabileceğini söylüyor. Bubur Gel'in aktardığına göre ise çok tecrübeli bir motorcu olan arkadaşı bu olayın hemen ardından motorun aniden yön değiştirdiğini söyleyerek kaza yapmasını anlatıyor. Yani arkadaşı bu canlı ile karşılaşmıştı ve kaza geçirmişti. Sizce çocuğun söylediği gibi bu gizemli figürün bu
ओए, मैं गलती से मुड़ गई है।
Ne oluyor ya?
मैंने गलती से हल्की सी राइट लेफ्ट कर दी और ये ओ भाई साइलेंट ही हो गया, इंजन बंद हो गया था।
Ne güzel izliyordum.
ओ भाई, <laughs> ये क्या पीछे से निकल चुके, ये आउट तेज नहीं।
olayla bir ilgisi olabilir mi? Umarım doğru değildir. Çünkü bu şey arkadaşın hayatına son vermeye çalışıyor gibi görünüyor. 13 numara. 2020'nin Cadılar Bayramı'nda çekilen bu ürpertici klip Hello Peter tarafından TikTok'ta yayınlandı. TikToker izleyicilere büyük anne ve büyük babasının evini gösteriyor. Arka bahçede gezintisine devam ederken avlunun sonundaki bir köşeden bir figür belirir.
Pero el baño está allá. Y mi abuela nos dijo que cuidáramos.
Çocuk o tarafa doğru gidiyor ve yüksek bir vuruş duyuluyor.
Y pues, no tengan miedo.
Döndüğünde figür bir an için başka bir köşede tekrar belirir. Saklandığı yerde hışırdar ve tekrar kapı vuruşu duyulur.
Si estás aquí,
Figür daha sonra telefonunu düşüren çocuğa karanlık bir şey fırlatır.
Somos tus nietos.
O andan itibaren video bitene kadar sadece çocukların çığlıkları duyuluyor. O figürün ne olduğundan emin değilim ama bazıları eski akrabaları olabileceğini söylüyor. 12 numara. 8 ay kış uykusunda kaldıktan sonra bir ayının oldukça aç bir şekilde uyanabileceğini hayal edebiliyoruz. Colorado'daki bir evin güvenlik kamerasına yakalanan görüntü tam olarak bu cümleyi anlatıyor.
Aha, ayı girdi.
Büyük ayı eve zorla girer ve içeride bir süre gezinir. Sonra arka ayakları üzerinde kalkar ve buzdolabının kapısını sonuna kadar açmayı başarır.
Hı.
Hatta kısa bir süre içerisinde evin alarmı ya da buzdolabının alarmı çalmaya başlar. Fakat ayı bu durumu umursamaz, tezgahı ve çekmeceleri araştırmaya başlar. Yüzü buzdolabından gelen yiyeceklerle kaplıydı.
Aha.
Ev sahipleri üst katta uyurken davetsiz bir misafirleri olduğundan tamamen habersizdi. İşin garip tarafı ya da en azından iddiası evdeki herkesin tüm bu zaman boyunca uyuyor olması. Eğer ayının çıkardığı seslere uyanmazsanız bile sanırım çalan alarmı
Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Videoyu bitiriyoruz. Ve abone olmayı unutmayın. 20 abonede soru cevap ev turu yapacağım. Hadi bay bay. Bay bay.